Arslan Bulut, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört, Yeni Çağ. Partiler çözüm bulabilir mi? Kocaeli Bakış Gazetesi yazarı eski dost Yüksel Ercan, "Partilere ihtiyaç kaldı mı" başlıklı yazısında özetle şöyle dedi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi o zamana kadar altın çağını yaşayan siyasi partilerin önce duraklamasına, sonra da büyük bir hızla gerilemesine vesile oldu. Şu an altı yüz milletvekilinin bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiçbir fonksiyonunun kalmadığını, hele hele muhalefete mensup milletvekillerinin bırakın seçmene kendilerine bile bir faydalarının olmadığını cümle alem biliyor, görüyor. Zamanında ya da erken yapılacak bir seçimde muhalefet otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerini ölçü alarak bu sefer biz kazanacağız. Kazandıktan sonra da tekrar güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri döneceğiz umudunu taşıyor. yüzde elliye yakın seçmenin taşıdığı bu kitle tekrar parlamenter sisteme geri dönülebilir umudunu taşıdığından parti teşkilatları ite kaka görevlerini yerine getirmeye çalışıyor. Yalnız Cumhurbaşkanlığı seçimi bir kez daha iş başındaki Cumhur İttifakı'na mensup aday tarafından kazanıldığı takdirde hiç kimsenin şüphesi olmasın, şu an var olan partilerin yüzde doksan dokuzluk bir bölümü siyasi hayatına son vermek zorunda kalacaktır. C H P genel seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı tercihi ve seçimin hemen öncesinde Millet İttifakı'ndaki çatlak yüzünden Cumhurbaşkanlığını kazanamadı ve otuz dokuz milletvekilliğini de A K P ile özde aynı çizgideki partilere ikram etti. Ama genel başkan değiştirerek sonraki yerel seçimlerden birinci parti olarak çıktı. C H P bu başarıyı Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı öne çıkaran politikasıyla sağladı ama şimdi kendisi tartışılıyor. Abdullah Öcalan'ın Devlet Bahçeli tarafından mecliste konuşmaya çağrılması üzerine ben de el yükseltiyorum, Kürtlere devlet vaat ediyorum sözü sonra ne dediğine bakılmadan Özgür Özel'e verilen krediyi sarstı. Suriye'de Amerika güdümlü on bin teröristin Toyota pikaplarla tek kurşun atmadan devleti ele geçirmesi gibi bir gerçek karşısında bile C H P net bir politika ortaya koyamadı. Oysa bu parti işgalcilere meydan okuyan ve devleti kuranların partisi olarak sadece iç kamuoyunu değil, dünya kamuoyunu da aydınlatacak bir faaliyet içinde olmalıydı. Amerika ve İsrail'in başarısını kendi başarısı gibi gösteren A K P karşısında akılda kalacak tek bir tavır geliştirmeyen C H P'de eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen otuz kırk milletvekilinin parti içi mücadele başlatmak için ortak açıklamaya imza atması gibi tavırlar söz konusu oldu.
Son anketlerde bütün partilerin zayıfladığı görülürken C H P'nin de ikinci parti durumunda gerilediği bildiriliyor. C H P yönetimi kendi kuruluş ilkelerine sahip kadrolardan oluşsaydı zaten Türk milletinin egemenliğini ortadan kaldırmaya çalışırken işçi, memur, emekli ve küçük çiftçiyi de açlık veya fakirlik sınırının altına düşüren A K P iktidarı yıkılacak ama yerine konulmak için C H P hala o güveni vermiyor. Yıllardır Türkiye'de iktidarı da muhalefeti de birlikte kontrol eden ve aralarında yaratılan suni gerginlikleri halkı meşgul etmek için kullanan bir güç merkezi var. Tabii böyle bir kontrolün mümkün olması için kontrol edenlerin her partide ve devletin önemli merkezlerinde görevlilerinin bulunması gerekir. Anlaşılıyor ki siyasi partileri, siyasi figürleri oynatan perde gerisindeki kontrol mekanizması devletin temel kurumlarında iyice kök salmış durumdadır. Fakat devlet içindeki devlet durumundaki bu yapı Türkiye'ye değil İsrail ve Amerika projelerine hizmet ediyor diye uyarıyorum ama siyasi partilerin taraftarı olanlar duymazdan geliyor. Rahmetli Oktay Sinanoğlu bu durumu devletin kendisi ve silahlı kuvvetleri NATO üzerinden Amerikan etkisi altındayken bağımsız siyasi partilerin olması mümkün değildir diye izah ederdi. İşte siyasi partilere güvensizliğin temelinde bağımsız olmamaları, ilan ettikleri programlarına aykırı eylemler içinde bulunmaları yatıyor. Milletin egemenliğini yeniden hakim kılmak mevcut siyasi düzende mümkün değildir. Bunu görelim. Millet siyasi partiler tarafından kilitleniyor, oyalanıyor. Çözüm milletin yeniden örgütlenmesindedir. Arslan Bulut.